Elektrik dağıtımına gelirsek, elektrik dağıtımı zaten Enerji Piyasa Denetleme Kurulu'nun bütün denetlemede bu kurul üzerinden olması gerekir. Fakat burada bizim 30 senedir AYDEM'e yapmış olduğumuz başvuruların
Biraz sesli olabilir miyiz lütfen? Kamera duysun da. Biz biliyoruz.
Sorunlar aynı zaten.
Ha.
Yani sorunlarımızı biliyoruz. Herkes biliyor zaten. Ya bizim önemli olan basın şey.
Şimdi bizlerin zaten elektrik borcu olmamasına rağmen ve bunların da hiçbir yetkisi olmamasına rağmen bizlerin elektrikleri kesildi.
Kimin tarafından kesildi?
Buradaki kendilerine yönetim denen menfaatçi grup tarafından. Mesela burada en mağdurlarımızdan bir tanesi de Nazan Hanım. Nazan Hanım. En mağdurlarımızdan yalnız başına yaşayan hanımefendi 9 gündür elektriksiz.
Evet. Gelin Nazan Hanım buraya gelin. Gelin neler yaşadığınızı anlatın bize. Lütfen gelin buraya. Buraya gelin buraya. Sesinizi almam lazım çünkü. Buyurun.
Nazan'ı da verin.
Tamam.
Evet.
Nereden başlayayım?
Nazan Hanım kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldan beri buradasınız? Ne tür sıkıntılar yaşıyorsunuz şu anda?
Ben 2006'dan beri buradayım. Bugüne kadar yani gelen yöneticilerimiz kanalıyla çok huzurlu, çok refah günler yaşadık hepimiz. Bunun aksini iddia edemem. Fakat bir belanın içine bulaştık maalesef. Kapıldık gidiyoruz bu şekilde.
Ne oldu? Şu anda yaşadığınız sıkıntı nedir?
Elektrik borcumuz yok. Zaten maliklerimiz de aynı fikirde. Elektrik borcumuz olmadığı gibi hukuksuz davranışlarla, kanun o, yasalar o, her şey o, korkmuyor, etmiyor. Birdenbire elektriklerimizin kesildiğini gördük. Tabii ben bugün 8 bitiyor.
Siz kaç gündür elektriksiz? Evet.
8. günüm.
Neden kesildiğiyle ilgili bir şey söylediler mi?
Neden kesildi? Strateji yapıyor işte. Neden kesilir elektrik?
Geçerli bir neden yok mu?
Hayır. Şöyle var. Onun tarafında olmadığımız için belki bizimkiler kesildi. Onun yani dikta rejimi uyguluyor. O her şeyi istediği aidat paralarını, proje paralarını bizler karşı çıktığımız için, çünkü tek başına yönetimin almış olduğu bir istikrarsız bir karar.
Siz ne tür sıkıntı yaşıyorsunuz?
Yönetim değil.
Yönetim de değil de
Şu an elektriksiz olarak ne tür bir sıkıntı yaşıyorsunuz?
nasıl, ne tür bir durum? Buzdolabım çalışmıyor, televizyonum çalışmıyor. Her şeyim ziyan oldu.
Karanlıkta geçiriyorum zamanımı tabii.
Evet.
Kötü. Depresif olmaya başladım.
Şimdi ne yapacaksınız? Çözüm ne? Ne yapacağız?
3 kez elektrikçi, ay konuşamayacağım gerçekten.
Evet.
Özür dilerim, konuşamayacağım.
Tamam peki ben. Ama ya buyurun siz kısa bilgilendirmeye devam edin, ben de alayım.
Evet.
Evet. Kaç kişi mağdur şu anda elektrik nedeniyle?
Şu anda hepimiz mağduruz normalinde.
Yani yaklaşık kaç hane diyelim buna?
100 hane var mıyız?
Daha fazla. Daha fazla.
300 hane olarak kesilen elektrik hane var, elektrikleri kesilen. Ama şu anda sitemizin zaten büyük bir kısmı boş. Yaza dolacak. Bunların hiçbir hakları olmadığı halde gelip elektrikleri ne derler mühürlediler. Türkiye Cumhuriyeti'nde mühürlemek kimlere ait olduğu bellidir. Resmi kurumlara aittir. Onun dışında kimse mühürleme yapamaz. Biz bir kısmımız bu mühürleri söktük attık. Korkanlar, şey yapanlar mühür bozmayayım diye elektriksiz kaldılar.
Evet. Siz bu aşamada ne tür bir hukuki işlem başlattınız?
Bu aşamada biz ihtiyati tedbir talepli mahkemeye başvurduk. Bir buradadır. Pardon. Ve ihtiyat tedbir kararı çıkarttık. Fakat bu kararlar da maalesef herkesin bireysel olarak çıkartması gerekiyor. Toplu halde değil. Burada mesela efendim?
Evet, suç duyurusunda bulundunuz. Suç duyurusunda bulundunuz.
Evet, suç duyurusunda bir savcılığa suç duyurusunda bulunduk.
Nereye bulundunuz suç duyurusu? Nerenin savcılığına?
Ortaca Cumhuriyet Başsavcılığına hem dernek olarak hem de şahsi olarak da Cumhuriyet Başsavcılığına
Evet.
suç duyurusunda bulunduk. İşte elektriklerimizin kesilmesinin şeyi bu. Burada mesken borcu yoktur diyor. Kendi uydurdukları 18... Sen yönetim değilsin ki karar alamazsın.
Evet.
Borcunuz var diyor. O sebepten evet.
Bir kişi mi yapıyor bunu? Kimdir bu?
Ömer Zeren şu anda kendisi, aslında bunlar 3 kişi.
Evet.
Ömer Zeren eski bir polis müdürü. Ve 18 aydır buraya da uğramıyor ama ona rağmen huzur hakkı diye her ay muntazaman maaşlarını alıyorlar. Artı kendisi de burada olmayan Gümüşhane,
Alparslan Karabay.
Alparslan Karabay, Gümüşhane,
Emekli savcı.
Gümüşhane'nin hangi ilçesi? Kürküt ilçesinde noter. Bir de burada onları temsilen ve üçüncü şahıs olarak Ahmet Belgrad var. Rentekar işiyle uğraşan.
Siz bunlar hakkında suç duyurusunda bulundunuz.
Bunların üçü. Tabii, tabii. İşte şeyler burada.
Evet. Şu anda hukuki süreç ne aşamada?
Şu anda hukuki süreç biz mahkemeye başvuranlar derhal şey aldılar. Yürütmeyi durdurma tedbir talebi hakim tarafından bir gün içinde hemen verildi. Onları alan insanlar da az ama maalesef.
Evet. Elektriksiz kalanlardansınız.
Ben <laughs> elektriksizlikten daha ziyade can damarıma basılmışlardanım.
Ne tür sıkıntılar?
Ben
Ne oldu?
6 bypass'ı olan, 8 stenti olan, 10 çeşit tableti olan, bunların hepsini kullanmak zorunda olan 82 yaşında bir insanım.
Evet.
Benim elektriğimi 2 defa kestiler. Elektriğimin kesilme sebebi de kendilerinin yönetici sıfatları olmamasına rağmen, yani Yüksek Mahkeme de bunların yöneticiliğini iptal etmiş olmasına rağmen ben yöneticiyim diyor. Sen benim istediğim tüm aidatları, işte ben kablo döşeceğim, sana hiç sormadan istediğim kabloyu döşerim diyor. Onların paralarını ya ödersin ya da senin elektriğini keserim. İyi de ben makineye bağlı adamım ben.
Peki siz ne yaptınız? Elektriksiz misiniz şimdi evde?
Yok. Yok, Allah razı olsun.
Bir şekilde test...
Allah razı olsun, ona rest çekenlerden bir tanesi elektrikten anlayana yalvardım.
Evet. Evet. Evet.
2 defa geldi elektriğimi, onun yaptığı mühürü kesti.
Evet.
Şalteri de bana kaldırdı. Ben kaldırmam dedi. <laughs> Şalteri de ben kaldırdım.
Evet.
Ne yapayım?
Evet. Evet.
Ya, yani
Peki yönetim mi? Abi dedi ki yönetim dedi hukuksuz dedi.
Evet.
Mahkeme yönetimin olmadığı, bunların yönetim olmadığını söyledi.
bunların seçimi iptal edildi beyefendi.
Evet, seçimi iptal edildi.
Seçimleri iptal edildi. Bunlar istinafa gittiler.
Evet.
İstinaf bunları,
Daha önceki, bakın Yargıtay kararları da var da onları neyse.
Evet.
Onlar eski kararlar, gerçi bizimle ilgili.
Peki nasıl yöneticilik yapıyorlar?
Gerekçeli bir karar var.
Evet. Nasıl yöneticilik yapıyorlar abi?
birisi, ben söyleyeyim müsaadenizle.
Buyurun.
Birisi Gümüşhane Kürtizmi, Mürtizmi bir yerde yaşıyor.
Evet.
Birisi Amerika'da yaşıyor. Birisi de burada gizli yaşıyor.
Evet.
Kimseyle konuşmuyor.
Yönetim
Yönetim burada
Hukuksuz olarak sayıldığı zaman yeni yönetim atanmıyor mu?
Hayır. Bizim burada 11 parsel üzerine inşa edilmiş bir site burası.
Evet. Kaç konut?
Bizim toplu yapıya
690 mı vardı?
657.
geçemedik.
Evet.
657.
Anladım.
Hala kat irtifakındayız.
Anladım.
ESKA zamanında burayı bırakıp gittiği için burayı da aşağı yukarı 25 seneye yakın bizim kendi kurduğumuz derneğimiz yönetti.
Evet.
Bir tamamlama yapayım, özür dilerim.
Buyurun.
Burası 11 parselden oluşuyor ama bu parseller arasında ortak alan yok.
Evet.
Bir tek ortak alanımız yok. Şu yollarda belediyenin, ora bile ortak değil. Ortak lambalar diyorlar, lambaları bize ödettiriyor belediye ama o da belediyenin yolu yani.
Evet.
Biz toplu yönetimle yönetilme hakkına sahip maalesef değiliz. Biz de isterdik ama değiliz.
Evet. Ahmet abi, şimdi sesin, şimdi şunu söyler misiniz lütfen?
Konuşmak isteyen var mı başka?
Konuyu anlattılar.
Merhaba, adım Ferit Sezer, ben 2000...
Şimdi siz ne istiyorsunuz? Elektrik mağdurları var. Elektrikleriniz kesiliyor.
Tabii biz elektrik istiyoruz. Bir, ikincisi yasal olmayan yönetimin derhal gitmesini, kaymakamın ya da savcının bu yasal olmayan yönetimi görevden alması lazım.
Resmi makamların el koymasını istiyorsun. Evet.
Çünkü bizde istinaf kararı var, Yargıtay kararı var, bunların yönetici olmadığına dair.
Evet.
Şimdi burada yeni gelen malikler var. O malikleri de şöyle kandırıyor. Bizim 40-50 dönüm ortak alanlarımız var. Ben bunları geri alacağım. Oteli geri alacağım. Buralar hiçbir zaman bize ait olmadı. Çünkü elimizde teminat mektupları vardı.
Evet.
1988 yılında aldığımız zaman teminat mektuplarında bizde ortak alanların olmadığını, sadece ortak alan olarak eğer sosyal tesis yapılırsa buralardan faydalanacağımızı.
Yani öyle gidip yemek
Fakat
Evet.
yiyeceğimiz.
ESKA 1996 yılında iflas ettikten sonra buraları ikinci, üçüncü şahıslara sattı.
Evet.
Sattıktan sonra ya bunlar yasal değil, biz bunları geri alacağız diye insanları kandırmaya çalışıyor. Yeni gelen insanları. Eskiler burada herkes biliyor, neyin ne olduğunu biliyor.
Siz yönetimden, kamu idaresinden ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz şu anda?
Şimdi
Bunun insanlar elektriksiz.
bir kamu buradaki bu insanların derhal gitmesi, çünkü burası bir menfaat grubu olmuş, siteye çökmüşler.
Evet.
Devamlı maaş alıyorlar.
Evet.
Şimdi beyefendi müsaade
5 kuruşluk malı 25'e satıyorlar.
Buyur.
ederseniz ben araya gireyim. Bu arkadaşımız, yani yönetimim diyen arkadaşımız, komşumuz, normalde Muğla Emniyet Amiri mi, Emniyet Amiri Yardımcısı mı onu bilemiyorum ama Muğla'da bu iki pozisyondan birinde çalışıyor görünüyor.
Evet. Evet.
Ama hasta yazıyor kendisini, hastadır belki de, onu da bilmiyoruz. Amerika'da çocuklar var, onların yanına gidip orada kalıyor. Öbür arkadaşlar ikisi buradalar. Ha, onlar da sadece Demokles'in değneğini göstermek için buraya bir yeri saçlarını gösteriyorlar. Bağırıp çığırıyorlar. Şunun elektriğini kes, şuna şunu yap deyip çekip gidiyorlar.
Evet, teşekkür ederim abi.
Biz
Çok uzattık abi. Kısaca yaptım.
muzdaribiz yani.
Evet Ziya abi, siz nasıl mağduriyet yaşadınız?
Ben de elektrik kesilen insanlardan bir tanesiyim.
Evet.
22 Kasım günü 2024'te elektrik faturamdan fazlasıyla ödedim. Yurt dışına çıkıyorum diye bildirdim. Fotoğrafını çektim saatimin, kendilerine ilettim. Faturanın tutarından daha fazlasını ödeyerekten gittim. Ben Avrupa'dayken, yurt dışındayken ayın 5'inde elektriğimi kesmişler. Ondan sonra geldim, 10 gün sonra ayın 16'sında tekrar kestiler.
Evet.
Ya üstelik de hiçbir borcum yok. Fazlasıyla borcumu ödemiş olduğum halde. Yani bu Muğla Emniyet Müdür Yardımcısının verdiği, bu makamın verdiği güçle biz bir baskı altındayız, tehdit altındayız, korkuyoruz. Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Biz bunun için bu yönetimin, bu yasal olmayan yönetimin, bu illegal oluşumun, sanki menfaat oluşumudur bu, menfaat grubu, huzur haklarını alıp devam ettirebilmek için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar.
Tamam.
Bizlere her türlü baskı ve tehdidi, şantajı yaparaktan.
Teşekkür ederim. Merhaba. Geçmiş olsun. Neler söyleyecektiniz?
Teşekkür ederim.
Elektriğiniz neden kesildi ve neler yaşıyorsunuz?
Kanunsuz bir elektrik kesintisi oldu sitemizde.
Evet.
Hatta öncesinde tüm hanelerin elektriği kesildi. Aydem'in faturası ödenmediği bahanesi uydurularak. Sonra tekrar geldi. Geldikten sonra da tek tek hanelerin aidat ödemeyen ve bu alt yapıya destek olmayan tüm hanelerin tek tek elektrikleri kesildi.
Sizin de kesildi.
Aynen, çok mağdur kaldık. Üstelik benim kızım evden çalışıyor. 2-3 gün çalışamadı.
Evet.
Bunun haricinde yaptıkları yasal değil. Yani bilmiyorum, kurumların haricinde elektrik kesmeye başka birinin yetkisi var mı?
Evet.
Olduğunu düşünmüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Yazımız da çıksın hiç olmazsa.
Biraz toplanabilir miyiz böyle? Toplanabilir miyiz?
Gelin.
Ben sadece tarafsız olarak izleyeceğim sizi.
Arzu gel, kalabalık olalım.
Yok, ben tarafsızım Tülin abla. Ben kimseyi tutmuyorum.
Ya tarafsız.
Biz de kimseyi tutmuyoruz. Problem yok. Tamam işte, tarafsız olduğum için izleyeceğim sadece.
Sorarım ben.
Ahmet Bey, site yönetiminin uygulaması nedeniyle yaklaşık 100 kişi elektriksiz şu anda.
Evet. Evet. Evet.
İnsanlar feryat figan ediyor. Siz de eski yöneticisi, son yöneticiydiniz galiba, değil mi?
Yani evet. Evet.
Buyurun, neler oldu burada, nasıl yaşandı, neler yaşandı? Çok ama 2 dakikayı geçmeyin.
Her şeyden önce şunu söyleyeceğim.
Evet, buyurun.
Yani bir kere hiçbir şekilde başka borçlardan dolayı elektrik veya su veya başka şeyler kesilemez.
Evet.
Kesinlikle yani bu konuda ve kendileri de kestikleri zaman yazı bırakıyorlar. İmzalı elemanlarınca imzalı. Sonra da demeç veriyorlar Fethiye Gazetesi'ne. Diyorlar ki biz hiç kimsenin elektriğini kesmedik. Hepsinin evrakları burada. Üstelik bunların yönetici olmadığına dair mahkeme kararı var ve istinaf
Mahkeme kararı var. Evet.
tarafından da onaylanmış. Burada isterseniz size takdim edebilirim onları.
Evet.
Ayrıyeten en son yeni bir bilirkişi halde
Yönetici olmadıkları halde nasıl yönetimi yapıp elektrikleri kesebiliyorlar?
çökerek. Yani birisi eski Yargıtay savcısı, öbürü Muğla İl Emniyet Müdür Muavini. Bu güçlerini kullanarak zaten verdiğimiz bir demeci de gösterebilirim size.
Evet.
İncebel Tatil Köyü'nde site sakinlerinin isyanı, 48'de çıkan haber.
Evet.
Mafya değil ama devlet görevlileri çöktü siteye.
Evet.
Ve istedikleri gibi at koşturuyorlar. Söylediklerini yapmayanları veya ödemeyen her türlü tehdit var. Yani sadece şey değil, ben onları da bastım.
Evet. Ne olacak şimdi?
İlk defa da yapmıyor.
Siz ne istiyorsunuz?
Valla biz ne istiyoruz? Bunları gitsin, Dalaman'a bağlanmasından şey, bunlar yönetimden alınsın. Gerekirse kayyum atasın buraya kaymakam siteye. Sonra siteyi seçime götürsün. Site kendi genel kurulunu yapsın. Zaten burada 11 tane ada var. Aslında 11 tane yönetici seçilmesi lazım.
Evet.
Çünkü yönetim planları öyle. Bu konuda da bilirkişi raporu da var. Yeni geldi bu da, çok yeni. Bunları da size takdim edebilirim. <clears throat>
Şahsi elektriği söylesin.
Nasıl?
Elektriği şahsileştirelim. Şeyden çıksın.
O tabii ki.
Onun konumu, onu koz olarak kullanıyor.
<clears throat> Evet. Yani ben Aydem'e proje onaylattım.
Evet.
Fakat o projeyi uygulamamakta ısrar ediyorlar yani veya uygulanmasını engelliyorlar. O projenin de uygulanmasını engelliyorlar.
Peki, teşekkür.
Ben mahkemenin atadığı 4 tane adamın, bakın, bakın. Hayır efendim. Mahkemeye 4 tane yönetici atadı mı buraya? 4 tane yönetici. Onlar genel kurula gitti mi? Gitti. Orada ben seçildim. Sen de seçilebilirdin. Bilmeden ne konuşuyorsun? Benim hayatım bu. Hayır efendim. 175 tane. 175 oyla kullandık. Tartışmayı bırakın. Yapma ya. Tabii. Tabii.